Asgar buldum. Var mıydı gelen?
Yo, görmedim yani.
Aha S K S. Güzel güzel.
Ben de bir tane Scar buldum. Oğlum iki bin iki yüz metre var lan. O alanı karşıya verdi.
Ne oluyor? Her yerde holo. Bak bak hareketlere bak ya. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Gel ya uğraşma. Şu ne lan? Şu ne lan? Şşş.
Enemies ahead!
<laughs> Adam var.
Ne?
Köprüyü muhtemelen tutuyorlar. Adamları arkalayacağız.
Buggy'ye bindi birisi.
Gördüm, gidiyor.
İşte Buta mı gitti acaba?
Kastı bu tür. İki kişilerdi lan, onlar gittiler.
Buta gittiler galiba şuraya.
Olabilir.
Ama fişek daha atıldı oradan.
Enemies ahead!
Kastı yalnız ha. Araba geldi, araba geldi, araba geldi. Araba geldi tepede.
Dur dur dur, bilmiyorlar bizi. Çık. <laughs> Ne kadar iyi.
Birinde A W M vardı. Oha, Groza varmış lan, ben Groza'ya geçtim. Ara geliyor geliyor.
Adam var, adam var. Aşağı atladı lan. Lan adam aşağı.
Enemies ahead!
Aşağı mı düştü lan?
Vurabileceğim mi? <laughs> Korkudan aşağı atladı çocuk. Vurabileceğim mi onu?
Alamam alamam.
Ne tarafa gitti ki o ya? Karşıya çıkıp bizi paket etmesin. Ulan o kadar da sıktım, nasıl düşmesin? Oha, benzin bidonu koy.
Şeyde lan.
Aracın yanına benzin bidonu koymuşlar.
Dur dur dur. Şeyde lan.
Neydi?
Köprünün altında. Köprü altında.
Kardeş.
Gidiyor.
Aracın yanına benzin bidonu koymuşlar burada. Elini patlatmak için.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi? Gel. Bin bin.
Ben ilerideyim, gel.
Gel gel aracı al gel. Bu adamı öldürmemiz lazım.
Ben ilerideyim. Senin aracı alman lazım.
Bin. Kitini bas abi.
Arkadaşları, arkadaşları, arkadaşları.
Fişek bu adamdaymış.
Arkadaşları.
Oğlum sekiz x'i sen mi aldın?
Yo.
Araba geldi.
Öldüler. Oğlum ne oluyor? Lan ben bu oyunun kaydını almadım. <laughs>
Hadi hadi bin bin bin.
Yürü yürü yürü.
Bin lan bin, çabuk ol, bin bin.
Üf, oğlum ya. Ben bu oyunun kaydını alamadım ya. Böyle bir şans işte.
Diğer adam da geliyor ha ona göre.
Gelsin gelsin. Bir red dot bulamadım ya. Lan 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 ne oluyor? Adam öldü. O da paket.
Başka da yok. Şurada da bir... Aha burada burada gördüm.
Enemies ahead!
Bir kişi var, araca bindi.
Gördüm.
Oha lan bir yerden sıktı. Evde evde evde. Evde.
Tamam. Aa ikisi de orada. İkisi de sağda şu tarafta. Ağacın arkasındalar.
Enemies ahead!
Dur.
Üç kişiler orada. Oğlum arkadaş olabilir mi bunlar? Olabilir.
Nereden sıktı onlar?
Sağ tarafta, şu tarafta.
Enemies ahead!
Yukarıda.
Gördüm. Vurdum onu bir tur.
Taktım sekiz x'i.
Şu, şuradakini bir tur vurdum.
Enemies ahead!
Abo benim canıma bak.
Nasıl lan?
Dur.
Soldaki mi sıkıyor? Ona bir tane vurdum. Soldaki de sıkıyor galiba.
Tepe bug'ı var ya. Şurada ha.
Enemies ahead!
İkisi sağda, biri solda.
Bunların diğer adam arkadaşlar olamaz ya.
Büyük.
Tepe bug'ı var, tepe bug'ı var. Bak gördüm, bir evin orada bir tanesi, evin orada.
Soldaki.
Şurada bak, şurada içeri girdi.
Enemies ahead!
Nasıl yemiyor lan?
Gördün mü? İçeriye girdi.
Nasıl yemedi mermiyi? Sola geçti. Sola, şuradaki eve geçti.
Enemies ahead!
Şurada bir tane adam var.
Enemies ahead!
Ona dikkat et.
Of, buradan uzamamız lazım. Go. Go go go.
Geldi.
La gel, nereye gidiyorsun? Gel böyle. Soldan soldan gideceğiz.
Şu tepedekini indirelim önce.
Onlar arkadaş.
Aha.
Sana mı sıkıyor?
Yok.
O zaman o tek kişi farklı biri. Ben bir enerji basıyorum. Enerjini fullesene.
Full full ya. Dayandım eve.
Geliyorum.
Burada evin içinde. Nerede lan bu? Çok güzelsin.
Öldürdüm onu.
Kaldı iki. Bu demin araçla gelendi sanırım.
Aa tepe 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 tepe. Burada burada burada. Önümde önümde önümde. S E'de. Zıplıyorlar lan. Bak burada. Kankam sen gelme. Bak tam ön... bak şurada. Vurdum birini.
Güzel.
Şurada. Gel gel.
Enemies ahead!
Gel go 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 hızlı go. Lan düştü düştü bir tanesi düştü gel.
Oğlum ben senden öndeyim zaten, gel.
Gel.
Bir tanesi düştü de biri de ikimizi düşürmesin. Bak burada, burada.
Nerede la o?
Burada, burada, şurada. Kayanın dibinde, kayanın dibinde.
Enemies ahead!
Bak burada, alanın içinde kaldı. Ağacın arkasına doğru geliyor. Öldürdü beni ya. Oğlum ben öldüm ama. <laughs> Biliyorum abi.
Rahat ol kardeşim.